Hayatta mutlu olmak istiyorsan sen baştan başlayacaksın. Evet tabii. Şimdi evlenmeye karar verince eğer tarlada, fıstıklıkta, bahçede çalıştıracaksa yine zıptan kadın alacaksın. Çalışır, Hı. şervalı giyer çalışır. Eğer çok iyi imeğe meraklıysa birazcıkdan alacaksın. Az önce söylediğimiz gibi. Bürecik kadını yarım kilovat verdiği mi dört çeşit yemek yapar akşam. Sofrada. Eğer keyfiye meraklı say, Antep'ten alacaksın. Sabah sana öpücüklerle uğurlar. Akşam hoş geldin der canım. Nereye yemeğe Gece Gecede size dört bayram yaşatır. Ama verem konser olmak istiyorsan Urfa'dan alacaksın.

ana esi davomroq ichakmao davom yan haotkonservaram o'm urf donushdayo'